Susturun şunları! Susturun! Susturun! Kime dua ediyorsunuz? Kime? Hangi Allah'a? İyileri korumayan, perişan eden, vurdurtan, haksızlara, katillere şu anda altınlar bağışlayan Allah'a mı? Susun! Susun diyorum size!
Mukadderata inanman lazım, günaha giriyorsun.
Sus! Hangi günah? Günah işleyenler kazanıyor hep. Haram yiyenler kazanıyor. Ne günahı vardı Hasan'ımın? Mertti, namusluydu. Borcunu ödemeye geliyordu. Ne istedin ondan? Ne istedin benden? Ne yaptık biz sana? Çekil git! Git dedim sana!
Selamun aleyküm. Uzun yoldan geldim. Çok susadım.
Su verin!
Niçin şarap vermiyorsunuz?
İçmez, öldürsen de içmez. <laughs>
Allah sizden razı olsun.
İman edenler için Allah aşkından daha büyük bir aşk olamaz kızım.
Allah ha!
Bizi yoktan var eden, bütün alemlerin tek yaratıcısı olan Allah.
Bağışlayan ve esirgeyen Allah! Öyle mi?
Şüphen mi var kızım?
Evet! Senin Allah'ın insafsız ve gaddar! Eğer bizi korusa, bizi bağışlasaydı, günahsız, tertemiz Hasan'ı almazdı elimden! Bütün ömrümce bana sefalet çektirdikten sonra, hakkım olan mutluluğu esirgemezdi benden! Şarap verin! Şarap verin! İç! İç diyorum sana! İç! Ne duruyorsun hala?
Kainatta Allah'tan başka hakikat yoktur Rabia. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Tövbe et ve onun yolundan ayırma. Allah aşkı her şeyden üstündür. Tövbe et Rabia. Tövbe et. Tövbe et.
Allah!
Defol!
Allah! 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 Affet! Affet Allah! Cahillik ettim! Allah! Affet! Affet Allah! Cahillik ettim! Affet! Allah! Allah! Allah'ım Affet! Allah!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن القرآن الفجر كان
Niçin içeri girmiyorsun?
ومن الليل فتهجد
Korkma. Onun rahmeti o kadar engin ve sonsuzdur ki, kendisine yönelen bütün kalpleri nuruyla aydınlatır, paklar. Gel yavrum.
وقل رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان
Kainatta hakikat olarak ne varsa hepsi bir tek Allah'a dayanır. Allah aşkı her şeyden üstündür Rabia. Onun yolundan ayrılma. Muhakkak ki o her şeye kadir olan tek Allah'tır.
المؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا.
İşte sokak sürtüğü geliyor.
Her gün böyle, kim bilir ne yapıyor?
Ne yapacak? Halil Şam'a gittikten sonra peydahladığı aşığıyla buluyordur.
Rabia nerede? Niçin beni karşılamadı? Yoksa hasta mı?
Doğru, hasta ama aşk hastası. Siz Şam'a gideli beri Rabia gündüzleri çıkıp aşıklarıyla gezip tozuyor.
Ey gönlümün tek sevgilisi! Senden gayrı kimsem yok. Sensin bütün dünyam, kainatım. Sensin gönlüme ışık veren tek varlık. Affet beni ey ilahi sevgili. Affet ümidim, kalbimin huzuru, ebedi saadetimin pınarı affet.
Hangi sevgilinden bahsediyordun?
Allah'tan.
Allah, sen ve Allah! Senin gibi bir günahkârın onun katında işi ne?
O bütün günahları bağışlayan Allah'tır.
Hı. Ona güvenen nicelerini gördüm. Kuvvetimin, kudretimin, servetimin, paramın önünde diz çöktüler. Mağlup oldular. Hani nerede, nerede Allah'ları? Onlara yardım etseydi ya. Bırak bu saçmaları, hayata dön, yaşayacak, yaşamaya değecek ne varsa onun zevkine yarış. Gerisi hepsi boş.
Ben sadece imanın zevkini istiyorum. Dokunma bana.
Birazdan huzuruma gelecek, şarap içecek ve raks edeceksin, o kadar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sen onu affet Allah'ım.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فبما رحبت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allahümme salli ala seyyidina.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما
Her iş bitti de bütün ümidin namaz ve niyaza mı kaldı? Nedir bu matem elbisesi? Buraya ruhumuzu karartmaya mı geldin? İç! İç dedim! İç diyorum sana!
Allah'ım! Allah! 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 Ya Rabbi! Ya Muhammed!
Şarap içip raks etmezsen geberteceğim seni! Hmm. Demek şarap içmeyeceksin. İki gün iki gece burada kalacak. Ölmezse çıkarıp zindana atın.